Hipodrom nokta com Türkiye'nin en büyük ikramiyesini dağıtıyor. Yurt içi altılı ganyanlarda tevziye ek tam bir milyon puan sadece hipodrom nokta com'da. Alt limit yok, kazanmanın sınırı yok. Bir kere değil, her gün geçerli. Üstelik yurt dışı altılı ganyanlarda da tevziye ek yüz bin puan. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.
Oynanır dedik. Evet, Görkem Bağçeci ile birlikte Padok Global'deyiz. Hepinize iyi akşamlar. Görkem'e hoş geldin.
Hoş bulduk abi, teşekkür ediyorum. Bizi izleyen herkese selamlar, sevgiler. Yine bir Keeneland yarış programı. E, dilimiz döndüğünce yine yarışsever dostlarımıza faydalı olmak için değerlendirmeye çalışacağız. Şimdiden iyi seyirler, bol şanslar diliyorum.
Evet, bu akşamki Keeneland koşularını değerlendireceğiz. Koşu üçten mi başlıyoruz Görkem?
Evet abi, yedi pres ayağından başlayalım yine.
O zaman ben sana topu atayım. Sen kendin nasıl ilerlemek istersen bu şekilde e, gidelim.
Tamam. Olur. Olur abi.
E, şu anda İstanbul'da e, yarış da koşuyor bu arada, onu da söyleyeyim. E, istersen İstanbul'daki yarışı da ekrana getirip de izleyebiliriz. Ondan sonra da başlayabiliriz. Yarışsever dostlarımız da takip edenler de.
Abi sana nasıl uygunsa benim için hiç problem yok. Ee, eğer yarışı izlemek istiyorlarsa yarışsever dostlarımız öyle de yapabiliriz.
Hemen şöyle yapayım ben. Bizim, bizim için de bir değişiklik olmuş olsun. Ekrana da alalım.
İçeride dört numaralı Gülağa önde, bir boy gerisinde orta kulvarda üç numaralı Gubaz var. On iki boy kadar gerisinde iç kulvarda altı numaralı Baş Aktör, hemen dışında iki numaralı A Turbo iki boy kadar geride, beş numaralı Baran Reis onun iki buçuk üç boy gerisinde, bir numaralı Akkula sırasıyla son sekiz yüz metreye girilmek üzere.
Kim kazanır Görkem?
dört numaralı Gülağa önde, bir boy gerisinde orta kulvarda üç numaralı Gubaz, bir buçuk boy gerilerinde iki numaralı A Turbo, yarım boy geride içeride altı numaralı Baş Aktör, bir boy kadar geride içeride beş numaralı Baran Reis, onun dışında da bir numaralı Akkula sırasıyla son viraj dönülmek üzere. dört numaralı Gülağa yine önde, ikincilikte onu takip etmeyi sürdürüyor. üç numaralı Gubaz iki boy geride içeride altı numaralı Baş Aktör. Onun dışında iki numaralı A Turbo, daha sonra beş numaralı Baran Reis bir boy geride bir numaralı Akkula sırasıyla düzde içerideki dört numaralı Gülağa önde çıktı. Hemen dışından altı numaralı Baş Aktör atak yapıyor. Onun dışından da iki numaralı A Turbo geldi. Daha geriden beş numaralı Baran Reis'in ve bir numaralı Akkula'nın da çabalarıyla son dört yüz metreye giriliyor. İçeride asfaltta dört numaralı Gülağa önde, orta kulvarda iki numaralı A Turbo aradaki farkı azalttı dışlarından. beş numaralı Baran Reis de atak yapıyor. İçeriden de altı numaralı Baş Aktör'ün çabaları var. İçeride dört numaralı Gülağa orta kulvarda iki numaralı A Turbo mücadelesi devam ederken dışlarından beş numaralı Baran Reis'in de atakları üç safkan arasındaki fark azaldı. Dışarıdan beş numaralı Baran Reis orta kulvarda iki numaralı A Turbo içlerinde dört numaralı Gülağa mücadelesinde dışarıdaki beş numaralı Baran Reis içinde iki numaralı A Turbo ve içlerinde dört numaralı Gülağa üçlüsü birincilik için potoyu birlikte geçti. üç safkan arası birincilik kararı varış hakemlerine kaldı. Daha geride altı numaralı Baş Aktör dördüncü, bir numaralı Akkula da beşinci oldu.
Evet, e, güzel bir yarış oldu. Gerçekten keyifli bir mücadele. E,
Bilmiyorum ama yarış hakikaten ona yazar yani.
kime?
Baran Reis'e kim biniyordu bilmiyorum ama kim biniyorsa yarış ona yazar yani hakikaten.
Sonuna, sonuna kadar bırakmadı değil mi?
Kaldırıp kaldırıp attı potaya.
Sonuna kadar bırakmadı.
Evet, gerçekten
Vedat Abiş.
çok güzel bindi maşallah kim bindiyse.
Abiş, Abiş binmiş.
Evet.
Evet Görkem, ben sözü sana bırakayım.
Abiş.
Senin rejini yapayım. Ee, sen devam et. Ben e, yandan.
Tamam. Tamam abi.
Bülteni şöyle ekrana getiriyorum kardeşim. Ee, Keeneland sendeyiz.
Tamam abi, olur. Evet abi, yedili Plasa'ya e, toplamda dokuz isim birincilik mücadelesi verecekti ama T J K'ya da yansıyan e, ekranda yine geliyor. iki, dört, beş, sekiz numaralı atlar yarışta start almayacak. E, geri kalan atlara şöyle baktığımızda e, çok da bariz şekilde ayağına seri isimler yok. Yani bir yedi numaralı Soaring Bird var ayağına serilik yapabilecek, ön tarafa gelebilecek. Bir de dokuz numaralı Trust Daddy var. E, ben e, dokuz numaralı Trust Daddy'nin e, kim kaçarsa arkasına yatıp e, düzlükle beraber de vites arttırıp kazanmaya yakın olan at olarak düşünmekteyim. üç dokuz numaralı Trust Daddy e, favorim olacak. E, eğer önde bir pres olursa şayet e, bu mesafede üç kez start aldığı yarışların üçünde kazanma başarısı gösteren bir isim var. üç numaralı Katedral Beach ismi. E, o da arkadan sert gelebilecek bir isim. dokuz ve üç numaralı atları ben yedili prese ayağı için yeterli görüyorum. Zaten toplamda beş ismin birincilik mücadelesi olacak. Yarış süratli gitmez. Ön grup içerisinde bir tamamlanırsa dokuz numaranın ikiliye girdiği bir yarış senaryosu olur. Önde çok bir sürat olursa bu mesafede e, geçilmeyen üç numaralı Katedral Beach sonlarda gelir diye düşünüyorum. dokuz üç üç dokuz. Bu koşudaki sıralamam. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan oyunlarında başlangıç ayağı e, olacak. Burada da toplamda on altı isim birincilik mücadelesi verecekti. Ama dokuz, on dört, on beş ve on altı numaralı atlar yarışta start almayacak. Toplam on iki ismin birincilik mücadelesi olacak. Mesafeye baktığımızda bin yüz metre mesafeye görüyoruz. Ayağına çok seri atlar var yarışta. Ee, özellikle e, son yarışında bir takı değişikliği yaşayan ve e, bir isim var. Go Captain ismi. İlk kez çıkmış olduğu çim pistte ön tarafa düştü ve Kentucky Downs'ta ilk dört yüzü yirmi bir doksan dokuz geçiren yarışta bin iki yüzü bir sıfır dokuz on dörtte kazanma başarısı gösterdi. Bugünkü birincisi Edgar Morales idaresinde. E, iki numaralı Go Captain ismi bugün de yine startla beraber ön tarafa hamlesini gerçekleştirebilir. Ancak tabii üç numaralı Alcove gibi yine ayağına seri bir isim var. yedi numaralı Glacial Power yine ayağına seri atlardan bir tanesi. altı numaralı Bavaria Road yine seri atlardan bir tanesi yarışta ve on numaralı isim Al Amik ismi, o da yine zaman zaman ön tarafa isteyen atlardan birisi. İki kulvar avantajı o bariyer dibine yaslanıp liderliği bir şekilde bırakmazsa iki numaralı Go Captain ismi bir beyaz bayrak yarışına imza atabilir. Ancak üç, altı, yedi, on, yani bunlar dışarıdan doldurup gelip onun temposunu yükseltici hareketlerde bulunurlarsa da arkadan sert gelmesini beklediğim isimler var yarışta. Ben biraz daha süratli bir yarışta e, başlangıcı beklediğim için arkadan gelecek olan sprinter isimlerin şansını sanki biraz da fark, e, fazla olacak kanaatliyim ve sprinter atlar arasında da ön gruba yakın konumlanıp süratli gidecek yarıştan istifade edecek olan ve bugünkü binicisi Irad Ortiz'le beraber de daha önce bir kez start alıp onda da e, kum pistte Santa Anita Park'ta ikincilikle sahadan ayrılan Urban Legend ismi e, son iki yarışında çıkmış olduğu çim pistte etkileyici ikinciliklerle bu koşuya geliyor. E, Spirit Mischief ve Reef Runner gibi gerçekten mesafenin iyi atları arkasında başarılı bir ikincilik elde etti. E, bugün için e, grubun biraz daha uygunlaşmış olması ve form durumuyla birlikte süratli geçecek yarışı lehine çevirebilir. beş numaralı Urban Legend benim ilk sırada önereceğim isim olacak. Bir numaralı Tao That Counts ismi var. Son yarışında kaba kum pistte kazandı ama her türlü pisti yapabilen bir isim. Kentucky Downs'ta start almış olduğu bin iki yüz metre mesafeli yarışta e, bir sıfır dokuz içinde koşulan yarışta birincinin üç boy kadar gerisinde e, yarıştan beşincilikle ayrıldı ki normalde o, o, o yarıştaki tempolara baktığımızda oldukça yavaş giden bir yarış durumu söz konusuydu. Bugün süratli bir yarış başlangıcı olacağı için son yarışların üzerinde olan ve birincilik elde ettiği birincisi Luen Macado idaresinde e, süratli giden yarışı lehine çevirebilir. İkinci sırada ben bu isme veriyorum. Sonrasında sonlarda kuvvetli gelecek olan ve bu pisti çok çok seven bir isim var burada. on iki numaralı Committee of One ismi Christian Torres'e start almış olduğu son üç yarışı iki beş dört gibi dursa da aslında birincinin yakın ara farklarla gerisinde e, yapmış olduğu sonuçlardı. Keeneland pistini seven bir isim. Daha önce iki kez start aldı. Birini kazanma başarısı gösterdi. Bu mesafede sekiz kez koştu. Bir kez kazandı. dört kez ikincilikle ayrıldı. Biraz fotofiniş şanssızlığı olan bir isim on iki numaralı Committee of One. Ama e, grubu çok genelde takip etmez. Orta grup içerisinde güzel bir bekleme yarışı yaparsa on iki kulvardan çıkacak olması da bekleyen bir at olarak da avantajını olacak. Çünkü kapanma sorunu yaşamayacağını düşünüyorum. Dışarıdan etkileyici o düzlük sprintini gerçekleştirebilir on iki numaralı Committee of One. Sonrası on bir numaralı Surf City. Grubu yine çok genelde takip edecek bir isim. E, Luis Saez'e start almış olduğu son yarışı Churchill Downs'taydı. Glacial Power'ın ön tarafta tempo yaparak, yani bugünkü yedi numaranın ön tarafta tempo yaparak kazanmış olduğu ve yavaş tempoda giden bir yarışta sonlarda etkili atakları kendisine dördüncülük getirmişti. Glacial Power'ın sadece ve sadece beş boy kadar gerisindeydi. Bugün için süratli tempo ona da yarayabilir. Son dönemin özellikle Keeneland sezonunun formda binicilerinden Luis Saez de üzerine almış. Bu isme de bir çarpı atmakta fayda var. beş, bir, on iki, on bir. Yani arkadan gelecek bu dörtlüyü süratli geçecek yarışta ön plana değerlendiriyorum. Ön gruptan da iki tane at seçtim. Bunlar kimler? yedi numaralı Glacial Power ve iki numaralı Go Captain. E hangisi birbirine müsaade ederse onun tabii ki o zaman şansı artar. Yavaş yarış tempoları lehine gerçekleşebilir. beş, bir, on iki, on bir öncelikle, yedi ve iki sonra toplamda altı isim tavsiye edeceğim. Geldik günün ikinci ayağına, dişilere mahsus bir mücadele. Yani öyle baktım böyle baktım ama yani e, Yıkabilecek bir veri bulamadım açıkçası iki numaralı Fancy'yi. Gerçekten müstesna bir isim. E, koşmuş olduğu, start almış olduğu yarışlarda çok başarılı sonuçlar elde ediyor. Bugün de yarışa bakıldığında bir numaralı Enclosure, üç numaralı Inventing, beş numaralı Cat K ve altı numaralı Steel Racer gibi ön grupta gitmeyi çok çok seven isimlerin yer aldığı bir mücadele olacak. E, süratli geçecek yarışta da arkadan bir iki numaralı Fancy gelecek, bir de dört numaralı Lexa gelecek. E, Lexa'nın da grubu yakalama noktasında birazcık sıkıntı yaşayabileceğini hesaba kattığımızda e, iki numaralı Fancy ön gruba yakın konumlanıp startla beraber öndekilerin hemen arkasına konumlanıp süratli geçen yarışta direkt olarak bariyer dibinden uygun boşluğu bulup e, vitesi düzlük üzerine arttırıp rakiplerini mağlup eder diye düşünüyorum. E, A G F oranına saygı duyuyorum. iki numaralı Fancy'yi E, günün bankosu olarak ikinci altı ganyan programlarında önermek istiyorum. Sıradaki bahis için benden bir isim gelecek. dört numaralı Lexa. Anlattığım gibi ön taraftaki süratli gidecek yarıştan biz ikiyi banko seçtik. E, bir tane daha gelecek at var. O da dört numaralı Lexa. iki kazanır. Arkadan da gelip Lexa'nın da ikinciyle girip o şekilde tamamlanan bir yarış senaryosu olabilir. Gidişat işlerse şayet. iki bankom, dört de benim sıralı ikili bahis için tavsiyem. Hani bir at daha yazacak olsam ön gruptan bir numaralı Enclosure ismini yazarım. İki arkası dört bir şeklinde en geniş haliyle de sıralı ikili bahisi e, oynarım. Bu koşu özelinde bak baktığımızda iki numaralı Fancy benim bankom olacak. Geldik günün üçüncü ayağına, dişilere mahsus bir mücadele olacak. Ee, ön grup içerisinde yarışı takip eden üç numaralı Sweet Treasure ismi yarıştan çıktı. E, dört numaralı Lady Orient, o da yine zaman zaman önlere sarkan bir isimdi. Onun yarıştan çıkmış olmasıyla beraber tempo noktasında sprinter atların beklediği tempoların daha aşağısına geçebilecek bir yarış durumu söz konusu olabilir bu koşuda. E, ben de e, iyi start alabilirse bugün için e, startla beraber ön tarafa gelip bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya müsait bir duruma gelen yüzde iki A G F oranıyla net olarak dokuzuncu sırada yer alan iki numaralı Into the Fray ismine olmazsa olmazım olarak ilk sırada önermek istiyorum. üç numaranın yarıştan çıkmış olmasıyla beraber ön tarafta yarışı takip edecek at sayısı ikiye düştü. Birisi bir numaralı Pressure, bir diğeri de iki numaralı Into the Fray ama ikisinin de ilk dört yüz geçiş tempolarına baktığımızda ve start çıkışlarını baz aldığımızda iki numaralı Into the Fray bir numaraya göre net bir şekilde daha seri şekilde yarışa başlıyor. Çıkacak ön tarafa, liderliği alacak ve zaten hızlı bir pist. Ön tarafta temposunu rakiplerini kabul ettirebilen atların da şansının yüksek olduğu bir pist aynı zamanda çim ve kum olarak. E, o yüzden iki numaralı Into the Fray ismine dikkat edelim e, bu yarışta. Yarıştan çıkan atlarla birlikte şansı epey artmış durumda. Ancak tabii beklediğimiz performansı sahaya yansıtamayabilir. Neticede gücü nispetinde koşabilen bir isim. Sonlarda tabii ki kuvveti gelecek atların da lehine olabilir bu mücadele. E, bunlar arasında tabii tartışmasız on numaralı Raining Flowers ismi e, sonlarda kuvveti gelebilecek atlar üzerinde baktığımızda en sert sprinte sahip olan isim e, John Velazquez idaresinde net bir düzlük yarışı yapabilir. Son yarışta farklı bir birinci binmişti Raining Flowers'a. E, umduklarını bulamadı ilgilileri ve daha sonrasında kazandığı birincisi olan John Velazquez'e bugün için yeniden dönmüşler. Ben üç ve dört yarışta start almış olsaydı on numarayı belki banko bile önerebilirdim. Yani kurguyu değiştirebilecek kadar Kritik bir önem arz ediyordu bu koşuda çıkan atlar. Yarıştan çıkan atlardan sonra tabii ki İbre farklı bir isim önerebileceğinden, yarış tempoları önem arz ettiğinden bu koşuyu kalabalık geçtim. Toplamda beş isim önereceğim. iki ve on öncelikli olarak önereceğim atlar. İlk kez mesafeye çıkacak bir isim var burada. Kısa mesafede start almış olduğu başarılı yarışların ardından net bir şekilde uzun mesafe atı olduğunu da son yarışında belli etti. on bir numaralı Little Mo yarışta sonlarda kuvvetli gelebilecek atlardan bir tanesi. Yine altı numaralı Shotgun Wedding e, önlere erken sarkıp Dettori farkıyla belki farklı bir performans imza atabilir. Bu tarz yarışlarda atlardan ziyade binicilerin de kurnazlığı çok önem arz ediyor. Siz de takdir edersiniz ki. O yüzden altı numaralı Shotgun Wedding binici faktörüyle bugün için farklı bir taktik izlettirebilir bizlere. Son olarak da yani kazandığı yarışı beğenmedim. Çünkü e, zaten kazanmamıştı. E, o gün için yarışı kazanma noktasında kazanara giren isim düzlükte saptığı için e, ve bariyerleri kırdığı için e, o gün yarışı ikinci, üçüncü tamamlayacakken bir anda e, öndeki atın e, sola doğru sapmasıyla birlikte e, kendisini kazanır e, potasında gören bir isim var burada. beş numaralı Dear Louise. E, Godolphin ekürüsünün sahibi olduğu bir isim ve Godolphin atlarında da kolay kolay Irad Ortiz'i görmeyiz. Yani ben en azından hatırlamıyorum. Yani Godolphin atlarında Irad Ortiz'in bindiğini hiç hatırlamıyorum. Bugün için ilginç bir deklar olmuş. Irad Ortiz'i görüyoruz Godolphin atlarında ve bugün ilk kez bir de kapalı gözlük takısı eklemişler bu ata. Hani takı değişikliği ve Irad Ortiz faktöründen dolayı hadi bir de ona çarpı atayım dedim. Dear Louise ismine, beş numaralı Dear Louise ismine de bir çarpı attım. iki, on, on bir, altı, beş benim bu koşudaki sıralamam olacak ama ben bu koşuda cazip bir isimle ikili oynamak istiyorum gidişat avantajıyla derseniz iki numaralı Into the Fray ismiyle bir bahis denemesi yapabilirsiniz. Önde uyutursa eğer ikiliyi bozmayabilir. Arkasına da on on bir altı beş yazarız. Arkadan sert gelebilecek sprinter atları arkasına bu şekilde yazıp bir farklı bahis de bu koşuda mesela denenebilir. Yine bir önceki yarışta Fancy ile mesela on numaranın e, çiftesi çok az verir muhtemelen. Hani cazip bir çifte de oynamak isterseniz de yine iki numarayı da mesela çifteye bağlayabilirsiniz. Yani yüzde e, şu anda yetmiş iki A G F oranına sahip iki numarayla bile iki iki çifte bitse muhtemelen yine çift haneli bir çifte oranı e, verir diye düşünüyorum bu koşu özelinde. E, yine üçüncü ayakla alakalı düşüncelerim bu şekilde. Geldik günün dördüncü ayağına. Burada da iki isimle geçeceğim. E, kim bunlar? İki, bir, iki numaralı T-Craft ve dört numaralı Patch Adams isimleri. E, iki numaralı T-Craft e, çok başarılı performanslar sergiledikten sonra e, oldukça uygunlaşan bir gruba e, geldiğini görüyoruz bu atın. Şimdi e, koşmuş olduğu geçmiş yarışlarına şöyle bir e, göz attığımızda son yarışında e, Floso, Spurgeon, American Promise gibi e, bugünkü rakipleriyle aralarında dağlar kadar fark olan rakipler yanında mücadele etti ve bin altı yüz metre mesafede önde sert tempoyla devam edip sonlarda da dama demek zorunda kaldı. Bir önceki yarışında ikincilik elde etmişti e, bu isim. Kimin arkasında ikincilik elde etmişti? Chancer McPatrick isminin arkasında ikincilik elde etmişti. Chancer McPatrick ismi geçtiğimiz günlerde, hatta ben East Avenue ismiyle alakalı o gün o koşu geldiğinde söylemiştim. Ferocious ismi vardı. Ferocious'un geçildiği isim de e, Grup bir mücadelede start alıyor demiştim aynı gün. Chancellor McPatrick ismiydi o ve o yarışı grup bir mücadelede kazanma başarısı gösteren bir isimdi aynı zamanda. Yani e, bu isim bugün için e, oldukça e, uygun bir grupta start aldığını söyleyebilirim e, T-Craft isminin. E, ben e, ön tarafa kendisini atabilirse e, mesafeye de baktığımızda bin iki yüz metre mesafeyi bulmuş. E, kısa mesafe bir solukta bitirebilecek bir mesafe. Eğer ilk kez koşan atlar arasında bariz şekilde bir seri isim yoksa iki numaralı T-Craft isminden bir beyaz bayrak yarışı izleyebiliriz. Bir de yanına ilk kez bu yarışıyla beraber yarış yaşamına başlayacak olan ve Winstar Farm ve Sienna Farm gibi e, Amerika'nın yine bu bölgenin özellikle çok etkili e, ekürlerden bir tanesinin sahibi olduğu ve Brad Cox gibi yine Keeneland sezonunun son dört yıldaki galibinin e, aynı zamanda antrenör ettiği bir isim var. Churchill Downs Hipodromu'nda bini elli dokuz, bini bir çift sıfır çok rahat şeklinde galoplar yaparak bu koşuya geliyor. dört numaralı Patch Adams ismi. Eğer ki galoplarını bugün için sahaya yansıtabilirse iki numaralı T-Craft'ın en ciddi rakibi olabilir diye düşünüyorum. iki ve dört şeklinde geçeceğim e, bu koşuyu. Hani burada mesela yazamadığım e, ya da işte bütçeler doğrultusunda eklenebilecek isimler var mı? İki isim söyleyebilirim bu koşuda. Birisi on üç numaralı Ain't No Disco'da bugün ilk kez kapalı gözlük takısıyla beraber gelecek. Hani yeriniz varsa bir çarpı bunu atabilirsiniz. Bir de bu koşuyla beraber yeni yarış yaşamına başlayacak olan ve sekiz yüz kırk altı yarış galobuyla bu koşuya gelen, hani sırf galobun hatırına belki bir çarpı atabilirdim dediğim bir numaralı Nix Glory ismi var burada. Hani iki dördün haricinde yeriniz olursa yani başka bir koşuda e, azaltıp burada at ilave etmem gerekiyor derseniz bir ile on üç, on üç bir bu iki isme de isterseniz bir çarpı atabilirsiniz. E, geldik günün beşinci ayağına. Günün en önemli mücadelesi Sycamore Stakes Grup üç mücadele. Her yıl klasik geçmiş bir şekilde e, Keeneland Hipodromu'nda koşulan bir e, koşu ve geçtiğimiz yılın galibi olan on bir numaralı Bold Act yine bu koşuda e, start alacak atlardan birisi. Yarışın şöyle bir genel olarak gidişatına baktığımızda e, dokuz numaralı Sugoi bilinen stiliyle muhtemelen ön tarafa gelecek. iki numaralı Captain Peak yine e, ayağına seri atlardan birisi. yedi numaralı Tawny Port önlere yakın konumlanan, önde kaçan atları genelde yakın takip eden ve belli bir yere kadar sabrettikten sonra düzlükle beraber vitesi arttıran bir isim. Bunların da sağrısında on numaralı Ohana Hunter isminin gitmesini bekliyorum. Hani dokuzun, ikinin ve yedinin süratlendireceği yarışta onları yakın e, takip edip öndeki süratli yarıştan ilk istifade edip hamle avantajını elinde bulunduracak olan on numaralı Ohana Hunter benim ilk sırada önereceğim isim olacak. Bugün için bu attan iyi bir yarış performansı beklemekteyim. Bunu söylemek isterim. Geçtiğimiz yıl bu koşunun galibi olan on bir numaralı Bold Act yine süratli gidecek olursa yarış sonlarda etkili ataklarıyla kazanmış olduğu pistte kazanmış olduğu koşuyu bir kez daha hanesine yazdırabilir. İkinci sırada da bu ismi önerebilirim. üç numaralı Highway Robber son yarışında Kentucky Downs'ta muazzam bir düzlük sprintine imza attı ama Kentucky Downs'ın pistte tutunmak zordur. Her at başaramaz. Ona rağmen çok güzel bir performansa imza attı. Bugün için daha hızlı bir pist olan e, Keeneland pistine start alacak. Süratli giderse yarış şayet on sonlarda üç numaralı Highway Robber ismi de yine gelebilir. dört numaralı Dataman ilginç bir isim. E, genellikle orta mesafede koşuyor ilgilileri tarafından ama uzayan mesafede start almış olduğu iki tane yarışı var. İkisi de en iyi start aldığı yarışlar. Bugün için ilgilileri nihayet atın dilinden anlayarak uzayan mesafeye gelmişler.
E, şayet yarış süratli geçerse ki geçecek gibi duruyor öndeki isimleri dahil ettiğimizde dört numaralı Dataman yüzde altı A G F oranıyla burada da yine sürprizi gerçekleştirmeye aday atlardan bir tanesi. on, on bir, dört ve üç benim olmazsa olmaz dörtlüm. E, mutlaka kuponlarda bulunmasını tavsiye edeceğim isimlerdir. Geniş kurgulara iki isim daha söyleyeceğim. Bu da gruptan aşağı kalır bir yanı olmadığını düşündüğüm ama yaşamış olduğu sorunlardan kaynaklı olarak geçmiş yarış performansını unutturan ama eğer ki kalitesini hatırlayarak koşarsa bu grubu net bir şekilde üzerine alıp da geçebilecek kadar da kaliteye sahip olan bir numaralı Verstappen ismi yarışta yüzde iki A G F oranıyla dokuzuncu sırada çıkmış. Bu yarışın yine mega bombası olarak söyleyebileceğim isim bir numaralı Verstappen ismidir. Bir de ön grup içerisinden yedi numaralı Tawny Port, o da yine sigorta olarak Irad Ortiz faktöründen dolayı geniş kurgulara önereceğim isim. on, on bir, üç, dört bu saymış olduğum dörtler kuponda bulunsun derim. Mega bomba bir, yedi numaralı Tawny Port'ta yarışın sigortası benim nazarımda. Dedikten sonra geldik günün e, kapanış ayağına. Günün de aynı zamanda e, en zorlu e, mücadelelerinden de bir tanesi e, koşulacak e, bu koşuda. E, ben toplamda e, kalabalık geçtim e, bu koşuyu. E, epey isme şans tanıdım. Ama özellikle size tavsiye edeceğim bir beşli var bu koşuda. E, bir numaralı Cruise Missile <laughs> çok özür diliyorum. Bir numaralı Cruise Missile startla beraber ön taraf hamlesini yapacak. Özellikle iki numaranın yarıştan çıkmış olmasıyla beraber önde kulvar avantajını kullanabileceği bir mücadele yakalamış durumda ama tabii bin dört yüz metre mesafeye çıkmamıştı. Bu at genellikle kısa mesafelerde koşuyordu. Bugün için iki yüz metre kadar daha uzayan bir mesafe var. Hani önde yarışı kısaltması gerekiyor. Ee, eğer buna imkan verirlerse bir numaralı Cruise Missile ismi etkili bir yarış performansı sergileyebilir. Yarışta iki numara çıktıktan sonra yedek kayıtlı olan ve koşma hakkı kazanan bir isim var. on üç numaralı Arasu ismi ki muhtemelen yarış esnasında e, favori konumuna da geleceğini düşünüyorum. E, hem çimi yapıyor hem kumu yapıyor. E, bugün de bakıldığında kısa mesafeli yarışlarından sonra biraz daha mesafeyi uzattığını görüyoruz. E, on üç numaralı Arasu da kalitesiyle bu grupta söz sahibi olabilir. üç numaralı Everveskent ismi e, ilk yarışında kısa mesafede koştu. bin iki yüz metre mesafe ama mesafe kısa geldi. Bugün için iki yüz metre kadar daha uzatmış ilgililerin mesafeyi. Biraz daha rahatlayarak ön gruba yakın şekilde konumlanıp e, koşacak. Şayet altı ve on numaralı atlar bir numarayı presler ve tempo yükselirse o zaman da ön gruba yakın konumlanmasının avantajı ve mesafenin de iki yüz metre kadar uzamasıyla şanslı konuma gelecektir. üç numaralı Everveskent ismi. üçüncü sırada önereceğim isim. yedi numaralı Captive Heart. E, son yarışında mesafe net bir şekilde kısa gelmiş bu ata. Bugün için mesafe ilgilileri uzatmışlar. Yarışta eğer ki süratli geçerse daha hızlı bir pist olan Keeneland'de çok farklı bir performans gelebilir. Yine A G F oranı açısından yüzde üç A G F çıkmış. E, Jose Ortiz'in hatırına zaten bir kere yüzde üç A G F çıkmaması gerekiyordu ama çok çok gerilerde çıkmış A G F oranı açısından. Mega bomba diyorum bu atla alakalı. E, sonrasında on iki numaralı What's Her Number ismi Oakland Park'ta start almış olduğu yarışın ardından iki yüz günlük araya gitmiş, ufak tefek sorunları vardı. Bunları hallolduğunu halledilmiş bu atın Tyler Gaffer'ın idaresinde, o da yine şanslı konumda. bir on üç üç yedi on iki bu saymış olduğum beşli her kuponda bulunmasını tavsiye edeceğim atlar. İki isim de e, sürpriz hanesinde önereceğim. Kim bunlar ki çok bir tane sürpriz çıkmamış zaten. dokuz numaralı Endless Glow ve on bir numaralı Lady Aberdeen isimleri. Bunlar da sürpriz hanesinde önereceğim isimler. Kapanış ayağında toplamda yedi isimle geçtim. Ee, değerli dostlar, ikinci ayakta iki numara isim, yani yüksek A G F ile risk aldık. Üçüncü ayak, dördüncü ayakta da iki atla geçtik. Ama geriye kalan ayaklarda beklediğimiz cazip isimler gelmiş olması halinde, yani bu A G F gelirse altılı ne verir diye sakın ha düşünmeyin. Bir, bir iki tane atla bu altılı bir anda kendisini on bin bandına getirebilir. Bir, İkinci ayakta iki numarayla risk aldık. E, dördüncü ayağa iki at, iki atı tek at gibi değerlendirip iki atla geçtim. Geri kalan ayaklarda da haliyle sürprizler aradım. Bu şekilde bir Keeneland e, ikinci altılı ganyan e, yorumu oldu benden. E, beni dinlediğiniz için <laughs> teşekkür ediyorum size. Hakan Çakmak'a bırakıyorum.
Ağzına sağlık, bir nefeste ben takip etmekten yoruldum.
Ya deli,
Sen konuşmaktan yorulmadın.
ya. Deli gibi hissettim abi ben kendi, kendi kendime.
Çok güzel oldu. yirmi iki dakika harika. Çok. Şimdi e, şunu madem güzel öyle bir şeye parmak bastım, ben de söyleyeyim. Ben bir buçuk iki sene Lig Radyo'da e, hafta sonları cumartesi ve pazar günleri saat on bir on beşte başlayıp radyo programı yaptım. O günkü programları değerlendirdim.
Evet.
Ne oluyor biliyor musun? Karşında kimse yok ya. Öyle deli gibi konuşuyorsun.
Evet.
Sanki kendi kendine anlatıyormuş gibi. Onun için ben alışığım. Sanki radyoculuk yapıyormuş gibi oluyorsun. Çok da güzel oluyor.
Evet, evet. Değişik oluyor abi.
Ağzına sağlık. Maşallah yine tıkır tıkır inşallah bir iki at bile faydalı olsak ne mutlu bize Görkem.
Böyle abi.
Ee, yarın yine Keeneland var sanırım. Yani Laurel Park'ta var da Keeneland konuşuyor.
Evet. Evet, Keeneland konuşacağız abi. Yarın yazılarım da yine olacak Keeneland için.
Yarın Orhun'la berabersin. Orhun Alicikoğlu ile berabersin inşallah. Ee, güzel de bir yayın olacak.
Evet abi. Altın.
Güzel de bir ikili oldunuz. Ee, o zaman şöyle diyelim. Şimdilik bizden e, bu kadar. E, size bol şanslar diliyoruz. Pro- programa hazırlanın. E, çalışmalarınızı yapın. E, Görkem'in önerilerini değerlendirin. E, biraz bile faydalı olsak ne mutlu bize. Hepinize bol şanslar. İyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hipodrom nokta com Türkiye'nin en büyük ikramiyesini dağıtıyor. Yurt içi altılı ganyanlarda tevziye ek tam bir milyon puan sadece hipodrom nokta com'da. Alt limit yok, kazanmanın sınırı yok. Bir kere değil, her gün geçerli. Üstelik yurt dışı altılı ganyanlarda da tevziye ek yüz bin puan. Hipodrom nokta com at yarışı burada oynanır.